Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte konsolosluktan randevu alma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Tüm konsolosluk işlemleri başvuruları sadece randevu almak suretiyle kabul edilmektedir. Randevular konsolosluk.gov.tr adresinden alınabilmektedir. Randevu alınırken nüfus cüzdanında TC kimlik numarası olması şarttır. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası bulunmayan kimliklerin müracaattan önce değiştirilmesi gerekmektedir. Bu konsolosluk adresinden istediğiniz şekilde randevunuzu oluşturabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.